Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağım. Siz de benim yanımda kalacaksınız. Hadi beni izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, oyuncağımı kurdum. Bu bir kedi oyunu. Buradan kedilerimi koyuyorum ve yoldan devam ederek gidiyor. Tabii benim onu önce açmam lazım. Böyle. Tabii ben kedilerimi daha koymadım. Oo, çok hızlı gidiyor. Tabii bunlar böyle kaldı. Ben şimdi bunu başka türlü oynayacağım arkadaşlar. Boncuklarımı dizip hemen geliyorum. Arkadaşlar burada rengarenk boncuklarım var gördüğünüz gibi. Ben bunları alıp tek tek buraya koyacağım. Ve kedilerle beraber yolculuğa devam edecek. Tabii önce ben bunu çalıştırayım. Gitsinler. Hop. Tamam. Bunlar gitti. İlerlesinler ve izleyin beni. <laughs> Hadi gidin. Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Ben bunun hepsini atacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hop, tıkandılar burada. Bunları da atalım. Şimdi kaydıralım.